Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mr. Metin, bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizin Windows'ta bilmediğiniz 5 tane efsane özellikten bahsedeceğim. Ve bunların hepsi gerçekten sizin işinize efsane şekilde yarayacak. Çok kısa ama çok da pratik olan yöntemler. Şimdi o videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmuyorsunuz. Ve ben de hemen videoma geçiş yapıyorum. Masa üstüme geldim arkadaşlar. Masa üstüme sizin için şurada gördüğünüz gibi bir yeni metin belgesi oluşturdum. Bunun içine tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada size 4 tane güzel güzel kod hazırladım ve ayrıyeten bir tane size göstereceğim güzel bir kod var. Aslında isterseniz ilk olarak ondan başlayayım. Bilgisayarınızda Windows artı Z, yani hem Windows logosunu hem de Z tuşuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi hem ekranı burada kolay bir şekilde bölebiliyorsunuz. Ve hem buraya hem buraya aynı şekilde edinebiliyorsunuz. Bu sadece basit bir kısa yoldu. Bu birinci adımımız olsun. Hemen bunu buradan kapatalım ve şunu da büyütelim. Burada gördüğünüz gibi God Mode diye bir şey var. Böyle bir kod var. Ben bunları açıklamaya bırakmış olacağım. Hemen bakın bu kodu gördüğünüz gibi kopyaladım. Siz de açıklama kısmından kopyalayabilirsiniz. Geldim buraya arkadaşlar. Hemen şöyle bir yeni diyelim. Buradan klasör diyelim. Bu klasörün ismini o yapıştırdığımız kod yapıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada denetim masası gibi bir logo oluştu. Altında hiçbir isim yazmıyor. Bunu istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ben burada tutmayı tercih ediyorum. Tıkladım. Ve gördüğünüz gibi her şeye buradan tek tıkla erişebiliyorsunuz. Her şey gördüğünüz gibi buraya gelmiş oldu. Ve gerçekten işinize yarayacak bir şey olduğunu düşünüyorum bunu. Buradan çıkalım, hemen ikinci kodumuza geçelim. Yeni metin belgesine tıklayalım. Burada arkadaşlar önce CMD'yi açıyorsunuz ve sonra şu kodu giriyorsunuz. Bu da internet hızını test etmenizi sağlıyor. Hemen isterseniz deneyelim sizinle birlikte. CMD yazdım. Yönetici olarak çalıştırdım. Hemen. Evet dedik. Buraya alıyorum. Bunu hop şöyle geldim. Kopyaladım. Bunu buraya geliyorum. Tık diye yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi sizin internet testinizi yapıyor. Bu da kısa yoldan bir internet testiydi. Burada yazanlardan zaten anlarsınız. Minimum 20 MS'miş, maksimum da 26 MS'e çıkmış ve totalimiz 23 MS'miş. Buradan hem gecikme sürenizi görebiliyorsunuz, hem maksimum hem de minimum değerlerinizi görebiliyorsunuz. Diğer adımım ekran kaydı alan arkadaşlar için Windows Alt R. Burada direkt arkadaşlar hemen size de göstereyim. Windows tuşu, Alt tuşu ve R tuşu. Ben de Xbox Game Bar kapalı olabilir. Ondan dolayı ben de açılmamış olabilir. Buraya Xbox yazarsınız zaten ve şurada Game Bar diye bir şey çıkar. Ben bunu silmiş olabilirim. Hemen bakıyorum. Evet, açıkmış. Pardon, bu kendi Windows'un şeyiydi. Bu buradan da ayrıyetten şey almak istiyorsanız Windows G tuşuna basmanız yeterli olacak. Gördüğünüz gibi burada devama tıkladıktan sonra yukarıdan istediğiniz bir kayıt alabiliyorsunuz. Windows Alt R tuşu da zaten bildiğiniz gibi Tam olarak bakın hemen oyun klibi kaydedildi dedi ve kayıt almaya başlamış aslında ben Windows 6'ya bastığım gibi. Ancak tekrardan Windows 6 tuşuna bastığınızda da kaydınız sonlanıyor. Ben de gözükmemiş ancak kayıt almaya devam etmiş. Ve son olarak bence herkesin işine yarayacağını düşündüğüm bir kod. Bu arada bir önceki kod, yani şu Windows 6 kodu biraz karışık oldu. Ancak anlayan anlamıştır. Windows G'ye de basarak kayıt alabilirsiniz. Windows 6R'ye de basarak kayıt alabilirsiniz. Hemen PowerCFG ile başlayan koduma geliyorum. Bu kodu nihai performans kodu. Şimdi hemen göstereceğim onu size. Buraya arkadaşlar geliyorum. Güç modu yazacağım. Güç modu. Pardon, güç planı seçindi galiba. Hemen şunu da siliyorum. Güç planı seçin. Buna tıkladım. Burada gördüğünüz gibi bende sadece dengeli var şu an. Bunu kapatıyorum. Buraya geliyorum. Buraya CMD yazıp bunu yönetici olarak çalıştırıyorum. Hemen evet dedim. Ve bunu hop buraya yapıştırdım. Ve gördüğünüz gibi şurada nihai performans yazıyor. Buradan hemen hop şöyle çıktık. Buraya tekrardan geliyoruz. Güç planı seçin kısmına geldim. Burada şu an hala dengeli gözüküyor. Ben bilgisayarımı kapatıp açtığım zaman burada nihai performans kodu, pardon, nihai performans seçeneği burada gözükmüş olacak. Ve siz gelip buradan nihai performans kodunu seçerek daha üst seviye bir performans almanızı sağlayabilirsiniz. Bugün size yepyeni 5 tane özellik gösterdim. Umarım sizin işinize yaramıştır ve faydalı olmuştur. Bunun gibi daha çok böyle bu tarz değişik bilgiler için beni takip edip abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike, eksik bir yer bulursanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.